No. Ha, iki tane nehir görüyor. Birbirine paralel akan iki tane nehir görüyor ben.
İki nehir mi görüyorsunuz? Aha, ne kadar güzel, böyle manzaralı bir ofisiniz var demek ki.
No, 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 no. Trosta trapantrone. İki tane nehir görüyor ben. Bu nehirler bir şehrin içinden geçiyor bu nehirler. Zaman zaman taşıyor. Bir hudut şehri. Hangi şehir o şehir?
Ha, soru olarak şey yaptınız, anladım. Hudut şehri, ay... Ha, Edirne, Edirne.
Montebello olabilir. Yazore, per favore, per favore.
Yazayım. Edirne. Ay anlamadım ki, yanlışlıkla Kenan Işık'ı falan mı aradım ben?
Hayırdır?
Ya Songül ablacığım, Esma Sultan'a bir tane çay götürebilir misin?
Çay mı istedi?
Ya istemedi ama olsun, sen götür bak. Sebebini sorma, ben sana sonra açıklarım bak lütfen.
Allah Allah. İyi hadi götüreyim bakalım.
Signor Fallaci?
Si signorita, si signorita, buradayım. Buyurun.
Ah.
No montromela, sontrana satrira. Bir tane vapur görüyor. Kuzey şehrinize doğru gidiyor bu vapur. Montebello Sontrana tro, ono, dro, tre, 1910'lu yıllar görüyor.
1910'lu yıllar, vapur. Ay Titanic bu.
No, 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 Montebello Rontrant Strianote. No, vapur. Belki küçük bir gemicik de olabilir. No, ma Montebello, Montebello bir saniye. Roteste görüyor ben. 1919 Mayıs ayı bu vapur çok önemli birini taşıyor.
Ay bu Bandırma vapuru. Samsun. Cevap veriyorum, Samsun.
Ama süper Montebello. Not alın, yazın lütfen. Per favore, per favore.
Yazdım. Yazdım Antonio Bey. Ay Signor Antonio.
Ah no, restro, buono, buono, grato. Ah, zihnimde bir meyve beliriyor.
Meyve mi? Acıktık galiba. Avokado mu?
Ah no, signora, no signora, c'è rapatrastrone. Ah, böyle kayısı ile meşhur bir şehir var olur, biliyor.
Kayısısıyla meşhur şehir. Ha, buldum, Şam.
Ah, no, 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 no. Ah, Montebello Rosa Trane, de Türkiye'den bir şehir olur bu.
Ay, affedersiniz, bundan iyisi Şam'da kayısı diye bir laf vardır ya. Ben oradan şey ettim. Türkiye'de Malatya, Malatya.
Ah, Aa, no, olabilir, olabilir. Not alın, yazıyor. Per favore, per favore.
Malatya. Yazdım. Adamı falcı diye aradık ama isim şehir hayvan bitki mi oynuyoruz anlayamadım ki.
Signora?
Ay, yok, buyurun sizi dinliyorum. İsimciyi mi tahmin edecektiniz?
Una molto bella trosteta, trosteta. Amarone, gözümün önünde Tritano bir şehir daha beliriyor. Montebella, Trosteno, devlet kapılarının olduğu bir şehir beliriyor.
Aa, devlet kapısı. Ankara. Kesin Ankara'dır.
Aa, olabilir, olabilir. Yazın per favore.
Yazalım. Ankara. Yazdım. Ayol coğrafya sınavı gibi. Vallahi stresten terledim.
Si signora, si, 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 Montebella. Şimdi yazdığınız şehirlerin ilk harflerini yuvarlak içine alın ve okuyun. Montebella, hislerim beni yanıltmıyorsa isminiz ortaya çıkıyor.
E, S, M, A. Esma. Ay, adam bildi vallahi. Kayısı mayısı derken ne mübarek adammış canım.
Aa, si Esma Hanım, ne için beni arıyor?
Antonio Bey, ben şey için rahatsız etmiştim. Acaba müsait bir vaktiniz varsa bir fal baktırmak isterim.
Ah, signora, una bella, ma miran, rote, rote, rote. Ah, signora, bu akşam için size bir randevu verebilirim.
<laughs> Ay harikasınız vallahi. Adres neresi?
Si signora, ben size adresi telepati yoluyla daha sonra gönderiyorum.
Telepati mi? Ama yani medyum olan sizsiniz. <laughs> Ya ben anlamazsam telepatinizi, ya cevapsız telepati olursa?
Signora, ben size o zaman mesaj atıyorum.
Ay çok teşekkür ederim Signor Fallaci.
Bil mukabbellini signora, bil mukabbellini. Aa, signora, ben şimdi telefonu kapatıyorum. Siz de çayınızı güzel güzel içiyor.
Tabii tabii, içeyim, eksik olmayın. Grazie signore. Çayımı mı içeyim? Ne çayı ayol? Acaba bu da mı bir mesaj? Rize falan mı demek istedi?
Esma Hanımcığım çayınızı getirdim.
Ay inanmıyorum, şimdi düşüp bayılacağım. Adam daha ti demeden çayın geleceğini bildi. Ay yanına gelince kim bilir neler bilecek, neler anlatacak bana.
İnandılar değil mi lan falcı olduğuna?
İnanmaz mı oğlum? İnanmaz mı lan? Hele bir de çay zamanında giderse dalından yenmez vallahi.
Fal için geldiğinde ne diyeceksin?
Vallahi şu anda bir şey düşünmedim. Ama yarın Esma Sultan'a öyle şeyler yaptıracağım ki okulda hangi hallerde göreceksiniz siz düşünün be.
Oğlum yalnız var ya, İtalyancayı çok iyi kıvırdın ha.
Ay süperdi vallahi, aferin.
Aa, ne yapacaksın işte? Milano'daki amcamın yanına gide gele gide gele gide gele öğrendik İtalyancayı.
Evet, tabii tabii.
Orçucuğum, İtalyanca'da herkes yer ama biz yemeyiz. Nasıl deniliyordu?
Bak bak Salça, kafamın tasını attırma. Yarın Esma Sultan'a öyle şeyler söylerim ki başınızdan ayrılmaz, haberiniz olsun ha.
Şaka yaptım şaka, Sinyor Antonio benim.
Salçacığım benim.
Öyle mi?
Senin
Millet ya, olanları duydunuz mu? Ne oldu lan? Duymadık. Bir şey oldu, nasıl benim haberim olmaz Allah aşkına, ne oldu anlatın.
Ya siz şimdi onu bunu bırakın da asıl bombalar bende. Ne oldu biliyor musun ha?
Of Orço azıcık sus, şurada bir yeni bir havadis var ya.
Ya kızım Elçin aşağıda düşmüş, bayılmış, fenalaşmış. Apar topar da hastaneye kaldırmışlar.
Ne?
Kız, kim o? Doğruyu söyle, sen bir şey yapmadın değil mi? Vallahi bak, söyle hadi bak, söyle bak, kimseye söyleme ha.
Saçmalama Orço, benimle alakası yok. Düşmüş bayılmış. Paşa'yla trafo da hastaneye götürdüler.
Ciddi bir şey yoktur inşallah ya.
Ay acaba nesi var ya? Neden bayıldı? Bir hastaneye gidip sorsam mı?
Salça.
Taburcu olunca ben şey derim. Çekil.
Yardım edin! Hasta var, yardım edin! Yardım edin, hasta var!
Aniden bayıldı.
Birader geçmiş olsun da taksi ücretini alalım. Yolu kapatmayalım şimdi.
Halis.
Al abicim şunu.
Eyvallah kardeşim.
Hayırdır paşa? O tikilerin bu kadar altına mı indik yani küsüz diye?
Olur mu lan? Ben o sıranın başına adını öyle bir yazmışım ki hem de bastıra bastıra. Ne yapsam silinmez. Kardeşim.
Kardeşim.
Aslında sen haklıydın ya. Ya o uzun haybeye daldık.
Yani boyu uzun diye dalıyorsan aslında en önce benim dalmam lazım. Şaka bir yana ben de çok ağır konuştum be paşa. Kusura bakma artık.
Sıkıntı yok kardeşim, eyvallah. Ulan kızı unuttuk.
Lan hakikaten kızı unuttuk lan hadi.
Dün gece bir rüya gördüm Nedim Beyciğim.
Hayırlara gelsin inşallah.
Geldi efendim, geldi tatlıcığım, geldi. Rüyamda yeni bir öğretmen okuldan ayrılıyordu. Rüyalar tam ters çıkar bilirsiniz. Bu durumda yeni bir öğretmen okula gelecektir demektir diyerekten uyandım.
Anlayamadım. Biraz daha açar mısınız?
Ya burada mı? <laughs> Çok hoşsunuz. Açayım efendim. Oğlunuz küçük Muratçı bu pürüz öğretmenden, bu varoş sevdasından kurtarmak için rüyacıklarıma mesajlar geldi efendim. Uyandım. Acaba dedim bir tarafım mı açıkta kaldı? Şöyle bir döndüm baktım, kontrol ettim. Her tarafım kapalı, frikik falan da vermemişim.
Buyurun, sizi dinliyorum Esma Hanım.
Aa, diyorum ki acaba Nedim Beyciğim okula yeni bir öğretmen mi alsak? Şöyle iyisinden, güzelinden, ölçülü, benim kadar diri, benim kadar öğretici. Sonra sizin şu küçük Muratçı bu öğretmenle baş göz mü etsek diyorum cancağızım.
Vallahi iyi düşünmüşsünüz Esma Hanım da ben Murat'ı tanırım. Ona zorla hiçbir şey yaptıramazsınız. Tutar, tam tersini yapar.
Biz de tersini söyleriz ki yüzünü yapsın değil mi efendim? Aa, oğlunuz benim de oğlum sayılır aslında. Ben onun taşıyıcı annesi sayılırım. Okuldaki karizmam, pozisyon zenginliğim onu taşımaya yeter de artar bile. Hadi oldu da bitti maşallah. Size doyum olmaz.
O zaman ben müsaadenizi isteyeyim.
Ha giderken kokunuzu da bırakın Nedim Beyciğim. Parfüm manasında değil, kokunuz kalacak benimle. Oldu Nedim Beyciğim. Aşk insanı nasıl da tutarsızlaştırıyor. Hayır yani nesini seviyorum bu adamın ben de anlamıyorum. Ufacık tefecik hobbit gibi bir adam. Ama aşk işte öyle bir şey ki insanın odasında öyle kendi kendine konuşturuyor. Değil mi, değil mi, değil mi?
Bu okula ilk geldiğimde ya herhalde aklıma gelecek en son şey bir ilişkiye başlamaktı. Ama işte ne demiş eleman? Hayat sen planlar yaparken başına gelen şeylerden ibarettir diye. Bizimki de öyle oldu. Biliyorsun Elçin'i gördüm. Onca tikinin arasında abi kızda farklı bir şeyler hissettim. Güzeldi. Akıllıydı. Ne bileyim. O da benden hoşlandı. Ne bileyim ya. Bilmiyorum, belki de içten içe şunu düşündüm. Yani bir ilişkiye başlarsam Gümüşçi'yi unuturum diye düşündüm herhalde.
Vallahi paşa, bu Elçin Günçiçek konusunda ben nötrüm biliyorsun. Yani benim önceliğim sensin. Ama yani kendin ne söylüyorsun? Günçiçek de seni seviyordu. O zaman niye ayrıldınız? Ha şimdi bana diyeceksin ki yok ben Günçiçek'in geleceğini düşündüm falan. Bana çok mantıklı gelmiyor abi. Bıraksaydın kendi geleceğini kendisi kursaydı o zaman.
Mert, kardeşim Günçiçek'i bırakmamda başka bir sebep daha vardı ve sen bunu bilmiyorsun.
Neymiş o?
Annesi.
Çiçek teyze.
Evet, Çiçek teyze. Bir gün çağırdı beni, çekti kenara. Açık açık söyledi kadın. Kızımın yolundan çekil dedi.
Allah Allah, ona ne ki ya? Günçiçek ne dedi?
Hiçbir şey. Çünkü hiçbir zaman öğrenmedi.
Ha söylemedin yani.
Nasıl söyleyeyim lan? Kızın annesi oğlum. Hem ne olursa olsun kızın üstünde daha çok hakkı var. Hem ben Günçiçek'i annesiyle ilişkisini zedelemeyecek kadar çok sevdim Mert.
Vallahi paşa sen 17. yüzyılda yaşasaydın senden çok iyi bir şövalye olurdu kardeşim.
Şimdiki yüzyılda senden olmaz diyorsun yani.
Yok lan. Adamın kralısın da anlayana.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah da bunların artık hiçbir önemi yok. Ya ikisi de benim için çok değerli. Ama şunu anladım. İkisi de benim gölgem olmadan mutlu olacaklar.
Vallahi onu bunu bilmem kardeşim. Hayırlısı neyse olsun. Senin bilmen gereken şey ben senin her zaman yanındayım.
Her zaman mı?
Allah Allah ya. Tamam sinirlendik bir kere, ağzımızdan çıktı öyle bir laf sende.
Tamam lan tamam. Şaka yapıyorum.
Ama doğru söylüyorsun, ben aşktan meşten anlamam.
Bak. Hemen cevabı 90'a takarım diyorsun.
Ama bir Alex değilim ya.
Güney, Elçin kendine geldi.
Durumu nasıl?
İyi iyi, ciddi bir şey yok dedi doktor.
Mert bir bakalım istersen. Elçin. Nasıl oldun?
İyiyim Güney, teşekkür ederim.